Sayın Topal.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Buradan hem Sayın Cumhurbaşkanı'na, bakanlara ve AK Parti milletvekillerine seslenmek istiyorum. Hatay'da hazine arazisi sorunu devam ediyor. Bakın on yıllardır hazine arazisi üzerinde evini yapan vatandaşlarımız mağdur. Artık ecrimisilini ödeyemiyor. Tüm Türkiye'de sadece Hatay'a ambargo uygulanıyor. Neden? Neden arkadaşlar? Hazine arazisi milletin malı ise neden milletin malını millete vermiyorsunuz? Yeter artık. Bu adaletsizliğe son verin. Bu ambargoya son verin. Samimi söylüyorum. Allah da şahittir. Bu adaletsizliğe son vermezseniz vallahi de billahi de tillahi de günaha gireceksiniz. Buradan Hatay halkı adına bunu talep ediyorum. Hazine arazisini çözün. Ecrimisil artık ödeyemiyor vatandaş. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.